Hepinize merhaba. Bu videomuzda Xiaomi Mi 10 Note telefonumuza ekran koruyucu takacağız. Şunu Lensun bayağı övdüler, güzel dediler. Biz de aldık. Umarım güzel çıkar. İki tane var içerisinde. Şöyle çıkaralım. Birkaç tane aldık. Bir değil tabii ki. Şöyle bir bezimiz var. Bununla ilgili bayağı video çekilmiş. Nasıl takıldığıyla ilgili. Biraz izledim. Yani zaten bu şekilde çıkıyor. Şöyle alt tarafından çıkardığımızda şurada bir çizgisi var. Zannedersem bu önce ortadan takılıyor. Sonra bu çizgiden şöyle açılarak işte şu spatulası yardımıyla takılıyor. Önce telefonu güzel bir silmek lazım. Yoksa iyi bir iş çıkmaz. Ya bu ekran koruyucu takarken en önemli püf nokta, herkesin gözünden kaçan şey toz. Böyle silindiğinde tozun alındığı düşünülüyor. Fakat o şekilde değil. Yani banyoda takanlar var. Daha etkili olduğunu düşünüyorlar. Oluşan su buharıyla tozlar aşağıya çöküyor. Sonrasında ise yani takıldıktan sonra herhangi bir toz zerresi kalmıyor. Etkili mi? Evet, işe yarar. Etkili bir yöntem. Şimdi mesela siliş şeklime bakıyor musunuz bilmiyorum. Dışa doğru. Buna dikkat edin. Yani şu hareket yok. Bu yanlış. Niye? Tozu bulaştırırsınız ama dışa doğru yaparsanız üzerindeki toz dışarı doğru atılır. Yara temizliğinde falan da bu yöntem kullanılıyor. Yaralar temizlenirken içten dışa doğru temizlenir. Sebebi de o dıştaki pisliği alıp içeri dahil etmemek için. Bunlar işte hep tıp. Şöyle ışıkta da bakın. Şey olmasın. Böyle tozları görebilirsiniz şöyle baktığınızda. Temiz gibi duruyor. Şimdi bu şekilde takılacak bu. Ortalamamız lazım. Onu da nasıl yaparız? Şuradan ortalarız. Güzel bir şey düşünmüşler. Bakın şu an hoşuma gitti. Umarım yalan etmeyiz. Yani ortalamanıza olanak sağlıyor. Enteresan. Şuradan şöyle takarak bakın.
İnanın şu an doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. <laughs> İnşallah doğrudur. Bakalım ne olacak. Bu üstü de alacağız. Şimdi bu yanlar ne olacak? Evet, UFO gören masum köylü gibi olduk. Kavisli ekrana sahip bir telefonunuz varsa böyle kavisli yalan oluyor. Ne yaparız? Şuradan keseriz belki. Şu kısımlardan yine ekran koruyucu kullanırız. Ama bu düşünülmemiş. Böyle garip, enteresan bir şey oldu. Yani biz ekran koruyucuyu güzel taktık. Ben güzel taktığıma inanıyorum. Gayet başarılı bir uygulama oldu. Ama kavisli ekrana sahipseniz ekran koruyucu alırken biraz dikkatli olun. Bizim gibi elinizde patlamasın. Kalite olarak güzel, kaliteli bir ürün Lensun. Yani güzel yapmışlar. Beğendim. Ancak kavisli ekranlı telefonlarda biraz problem var. Bu düşünülmemiş. Yani şurayı görüyorsunuz. Ancak ekran koruyucu gayet iyi. Hatta bakalım nasıl çalışması. Valla sanki ekran koruyucu yokmuş gibi. Güzel ürün. Gerçekten güzel. Böyle abuk subuk kavisleri olmayan telefonunuz varsa alın, tavsiye ederim. Ama kavisli telefonunuz varsa aldığınız yerde taktırmaya çalışın. Bu kadar. Videoyu uzatmaya gerek yok. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. En azından alacaklar için. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.